Hani geleyim dedim, şu adaylık konusunu bir tatlıya bağlayalım dedim ha.
Ne var menüde Fikri?
Ne istediniz vermedik ha?
Boru.
Boru?
Boru, boru.
Lan üzüldüm şimdi Zeynel için. Belediye yönetmek, kitap okuyup çay kahve satmaya benzemez.
Zeynep sen çok değiştin ha.
Nasıl yani?
Aday olduktan beri beni çok ihmal etmeye başladın. Varsa yoksa seçim.
Birileri kendisine ait olmayan paraları kendi bünyesine geçirmişse bizim de ona söyleyecek bir çift sözümüz olmalı arkadaşlar.
Konuştu iki gözümün çiçeği. Benim gibi böyle kaşı gözü düzgün, mükemmel bir insanı bu ovacık halkı nasıl bulsun ha?
Hele bak şu aynaya, yüzün yüze benzer mi?
Ben nasıl karı bulacağım? Bela bebo!
Düşürme! Anamı düşürme anamı!
Herkes biraz sakin olabilir mi? Lütfen.
Ay şu kadını bir beceremedi.
Kolaysa sen becer.
Ne diyorsun? Zeynep'im kazanacak mı seçimleri sence?
Birlikte kazanacağız arkadaşlar.
Tipinizi sikeyim sizin. Yürü lan yürü yürü.
777 aldım, kabul ettim.
Fiko! Fiko kurban oldum. Uyan!
La şu metrodan inenlere bir müsaade edin amına koyayım la. La ecik bekleyin la.
Güldük eğlendik. Ama her güzel şeyin bir sonu var Fikri.
Seninle de hiçbir şey konuşulmuyor, şaka da yapılmıyor ya. Döner reyonumuz bu taraftadır. Dilediğinizce yiyebilirsiniz.